Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerek. Bu videoda arkadaşlar iki kişi elinde pusula ve haritalar var. Bakın iki kişi beni kesmeye çalışacaklar arkadaşlar. Ben de aynı şeylerden alıyorum. Ama tabii ki de azıcık hile yapacağız. <laughs> Ama oyunda oynarken hile değil. Şöyle bir sürü şey alayım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu harika olacak. Tamam, biz hemen eşyalar yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şu anda onlardan kat kat öndeyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bir sorun yaşamayız. Amin amin. Eşyalarımızı yaptık. Şuna koyalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle haritamızı açalım. Oo, oradalar. Uzaklar arkadaşlar, uzaklar. Gidelim gidelim gidelim. Şuradan buradan buradan. Şu dağın arkasındalar. Koşarken haritayı açmayın arkadaşlar. Ben bir hata yaptım. Koşarken haritayı açtım. beş saniye önce yaptım az önce şeyi. Dur. Zeminin lav olduğunu keşfetti. Ha, demek ki. Nerede lan? Orada. Hayır. Oha. Arkadaşlar yan yanaydık. Tamam, Dream de burada. Hayır, gelme. Aa! Gelme, ne olursun gelme. Lan git başımdan. Buraya gelmekte bir hata yaptım.
Uf, yemek ye, yemek ye. Arkadaşlar şimdi güçleniyorlar. Bizim gittikçe kaçmamız lazım. Kesin öleceğiz. Kesin. Ama arkadaşlar bunların P V P'lerini e, ortaya koyarsak, mesela şu benim kostümümle neredeyse aynı olan var ya bak. Şu renkli profili olan. O diyelim doksan güçte, ben yüz elli falan güçteyim. Kuzenim de yani biz seksen doksan arası güçte. Dream de o daha çok Minecraft oynamadığı için çok da oyunlara gelmiyor. Ee, şey o yani bir bilmiyoruz arkadaşlar, bir yüz gücünde falandır. Baya benim gibi güçlüdür ama onların güçlerinden fazlayım. Tabii güçlerini e, şey yaparsak, ortaya getirirsek benden güçlü çıkıyorlar arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Haritaya bakalım. Geliyor. Geliyor. Haritaya bakarak geliyor. Aa, sıkıştık, sıçtık. Yap yap yap. Bir tane bundan. Tekneyle kaçacağım. Tekne yaptım. Tabela koyayım ya. Koyayım. Tekne ile kaçtım. Beni kesemezsiniz. Ha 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 ha. Tamam, yaklaşmış. Ama ben de uzaklaşıyorum. Oha! Adam ışık hızında geliyor lan. Nerede? Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kaç. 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 Beni bulmamaları lazım. Beni asla ama asla bulmamaları. Oo hayır, o taraftalar, evet. O taraftalar. Ben adadayım.
Dostum orada nasıl lav bulabilirsin ya? Arkadaşlar biz oraya geri dönelim. Geri dönmemiz lazım oraya. Macera yaşamak için arkadaşlar. Kaçmıyoruz. Macera yaşıyoruz. Yani iki seçenek de değil. Ya korkak ya da e, şey P V P'ci. Biz macera yaşıyoruz. İkisi de değil yani. Şimdi var var tabelanın yanında. Görmüş olabilirler mi bilmiyorum. Allah kahretsin. Arkadaşlar dibimde. Allah kahretsin. Burada burada burada. Buradan böyle. Böyle bak burada lava düşmüş. Böyle. Dümdüz dümdüz dümdüz. Dümdüz. Harita oluştur. Oh shit bro, ikisi de geliyor. Oh hayır. Hayır. Kahretsin. Allah belanızı versin. Kahretsin. Cıllı barim. Neydi lan o? O geliyor. Oha! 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 Yok artık. Ama yeter, yok artık ya. Adamın demir kılıcı var. Arkadaşlar bu iş. Ellerim titriyor. Vallahi ellerim titriyor. Korkuyorum. Kandırdım bari. <laughs> Ah, bana asla ulaşamayacaksın Dream. Tabii ikinci Dream doğru. <laughs> Ah, seni kandırdım dostum. <laughs> İşte öldüremezsin dediğim budur. Bakalım. Biz kaçalım arkadaşlar. Bizi bulamayacaklar bile. Bulamayacaklar. Uzağa gidiyoruz çünkü.
Tamam, uzaktalar arkadaşlar. Biz neredeyiz, onlar nerede? Ben haritadan bakacağım yine de. <laughs> Gelemezsiniz beyler, gelemezsiniz. Anlayın artık. İmkansız. Bak şu anda adadalar. Ne yapıyor oğlum bunlar? Şu anda aynı gidiyorlar. Hmm. Ne yapıyorlar acaba? Adaya mı geldiler lan? Oo, tekneleri var. Bu kadar hızlı lan. Oha. Oha, kaç. Geliyor. Biz niye bekledik oğlum? Adamlar tekne yapmış. Denizde ışık hızında gidiyorlar. Tamam. Tamam. Aa, sıçtık, şarjım yirmi dört. What the hell bro? Oh shit man. Onu değil, beni öldüreceksiniz. Ben neredeyim? Ben pusuladan bakacağım beyler ya. Al, altıma sıçtım ya. Altıma sıçtım ya. Lan git teknemden. Altıma sıçtım ya. Tamam, biraz hile yapacağız.
Uf, sakin ol. Tamam. Sakinsin. Sakin bir adam kalacaksın. Sakin ol. Sen güçlüsün. yüz doksan gücünde olsalar bile onlardan güçlü olabilirsin. Tamam. Arkadaşlar savaş güçlü olmaz. Savaş zekililik ve akıllı, akıllılıkla alakalı olur. Diyelim adam sağ saplı yönünden geliyor. Siz de sol yönünden çıkacaksınız ama iki kişi var. Diğeri sol, diğeri sağ. Siz de ortadan gidersiniz. Ortadan giderken eğer onlar giderse aa, sıçtık. Tamam, bir tane yavrucuk orada. İkinci yavrucuk nerede? Galiba ayrıldılar. Gel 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 gel. Hayır, ikinci yavrucuğa gidiyor. Kahretsin. Kahretsin. Ya bir git ya. Gel gel. Gel, kaçma. Kaçma. Tamam, kaçabilirsin. Ezik noob parçası. <laughs> Resmen ben onları öldürüyorum ya. Şaka mıdır nedir ya? Oo bak maden bulmuşlar. Ya Enderman gözüme bakmak için doğmuşsun ya. Oha dip, gözümün içine gel istersen çüş ya. Adam gözüme bak diyor. Gözüne bakınca bize saldırıyor. Bu nasıl bir zekadır, akıldır ya. Abi Dream Efendimiz nerede? Yavrucuk, bucucuk Dream. Aa, bu da boğuldu. Oh shit. Kandırdım. Ah, barim.
Okeydir. Efendimdir. Num num num. Şu anda çok rahatım. Aşırı derisi rahatım. Bir sürü tekne yapıyorum ki ihtiyaç olsun diye. Bir tane tekneye ihtiyacımız var şu an. Kandırdım. Şimdi kandıracağım arkadaşlar bunları. Ama gelmiyorlar ki. Ne sorun? Bir de buraya tam geldiklerinde böyle gideceğim. Ama e, altındaki tekneyi kırabilirler. O zaman ne yapacağız? Elimizde neler var? Al işte. Şimdi bizim su kovası almamız lazım. Su kovaları, su kovaları, su kovaları. Uf, tamam. Eğer teknem kırılırsa bende var. Ay yok demeyeyim, hile yaptığımı öğrenirler. <laughs> Oğlum siz nesiniz ya? Oğlum ben sıkıldım artık. Bu kadar izlemek yeter. Biraz kandıralım aga. Tamam tamam tamam. Allah kahretsin. Kaç. Kaç. Aa, yer altına saklanabilirim. Hakikaten lan. İyi fikirdi Edi. İyi fikirdi Ediz. Hemen kapat. Harika. Harika arkadaşlar. O- oğlum ellerim terledi lan, bir saniye. Of, ellerim aşırı terledi. Ellerim şu anda ter içinde. Of, tamam. Tamam. Uf, sakinim. Geliyorlar mı bakayım. Daha gelmiyorlar ezikler. Gelsenize.
Abi son iki dakika ya, yirmi dakika olur. Yani öldürene kadar sürecek. Ama kırk dakikalara kadar gelmemesi lazım. on iki dakikamız kaldı. Dan sonra video biter. Kimmiş bu? Büyük Dream mi yoksa küçük Dream mi? Oğlum hepimizin adı Dream bak. Dream, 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 Dream. İsimler farklı. yedi milyon yedi bin yedi yüz on dört. Benimki on altı milyar altı milyon beş pardon şey bir milyar altı milyon altı bin beş yüz elli dokuz. Diğer Dream'inki üç milyar Aa, sıfır mil yok. otuz milyon iki bin üç yüz elli dört, tamam. Ah. Arkadaşlar ellerim ter içinde, ter. Ter içinde, vallahi ter içinde ya. İnanın bana ter içinde şu an. Oh, hayır. Tamam bu şey ya, bizim ezik Dream. Büyük Dream yani. Geliyor, geliyor, geliyor. Fark etmez. Fark etmez. Oh, oh, geliyor lan. Allah Allah, ikisi de geliyor. Hayır yok. Hı, tamam. Yaklaştı, yaklaştı. Bir gel, bir gel de seni göreyim. Hadi. Son on dakika. Son on dakikanız. Ya noob musunuz aga ya? Siz neden bu kadar noob olabilirsiniz? Tamam. Okay, let's go party up. Oh shit. Ben telefondan oynuyorum aga. Bir de kaçmaya çalışıyor ya. Kıyamam, kıyamam.
Sıçtık geliyor. Delikanlıya bak. <laughs> Öpüşeceğiz lan, ne yapıyorsun? Aa, Crafty. Sen var ya sen sen. Oh hayır. Aferin. Sinsi. Ama bu yirmi dakika oldu. Yani yirmi dakika içinde beni kesemediniz. yirmi üç yirmi üç dakika bir saniyede kestiniz. yirmi üç dakika bir saniyede kestiniz. Yani kaybettiniz. Boş ver. Videomuz bu kadar olsun. Dakikaya bakmayı unutmuşum arkadaşlar. Kazandım. Hem de iki kişiye karşı. Görüşürüz. Bay bay.